Evet, merhaba güzel çocuklar. Arkadaşlar, Mayıs ayı 2021 soruları da açıklandı biliyorsunuz. Türkçe, İnkılap Tarihi, Din Kültürünü kanalımıza attık. Şimdi sıra İngilizce'de ve matematik ve fen de hemen bizi bekliyor. Hemen ardından hıp hızlı bu hafta içinde atıyoruz, 2-3 gün içinde. Videolarımızı beğeniyorsanız bunları takip edebilirsiniz. Bir şeyler öğrenebilirsiniz. Geçmiş yıllara ait de çıkmış sorular arkadaşlar. Bu örnek sorular kanalımızda mevcut. Bunlardan inşallah istifade edersiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, Mayıs ayı 2021 yabancı dil İngilizce örnek sorularını şimdi size çözüyorum ve altta da linki var zaten, sözel bölümün linki, oradan İngilizce sorularına bakabilirsiniz. Kelime anlamları önemli arkadaşlar. Çok kelime bilgimiz zaten Türkçe'de de İngilizce'de de insan en çok kelimesini geliştirmesi gerekiyor, kelime haznesini. Bu yüzden kitap okunulabilir, bol bol soru çözülebilir ve kelimelerin anlamlarını bu şekilde benim gibi altlarına sizin de yazmanız gerekir arkadaşlar öğrenmek için. Yazarak öğrenmek en iyi yollardan biri biliyorsunuz. Evet. Diyor ki arkadaşlar, hemen başlayalım sorulara. Bakın birinci soru. Read the brochure and answer the questions. Arkadaşlar, broşürü oku diyor bana. Bak, broşürü oku ve cevapla soruları. Soruyu cevapla diyor, tamam mı? Bak ne diyor? Suggestions for a healthy life during COVID-19. Yani ne diyor arkadaşlar? Covid-19 süresince, bakın during süresince demek, tamam mı? Covid-19 süresince sağlıklı bir yaşam için öneriler. Tamam, suggestions öneriler arkadaşlar. Öneriler. Covid-19 süresince sağlıklı bir yaşam için öneriler bana vermiş. Bakın okuyorum. Eat fresh. İşte taze ye diyor. Taze ye ve ev yapımı yemekler. Ev yapımı yemekler ye diyor arkadaşlar. Ve iç yeterince su her gün. Bakın arkadaşlar, ben size kelime kelime böyle anlamlarını okurken siz de takip edin. Kelime hazneniz gelişir. Demek ki ne yapacakmışım? Ev yemekleri yiyeceğim, taze yiyeceğim ve yeterince su içeceğim. Bu maddede bu anlaşıldı. Prefer white meat to red meat. Arkadaşlar tercih et diyor beyaz eti. Bak, beyaz eti kırmızı ete tercih et diyor. Do not use, kullanma. Kullanma çok fazla tuz ve sugar, şeker. Tamam mı arkadaşlar? Şeker çok fazla kullanma diyor. Stop eating out. Ya dışarıdan yemeği bırak diyor artık. Durdur diyor, tamam mı? Dışarıdan yemeği durdur diyor. Covid-19 sağlıklı bir yaşam için arkadaşlar Covid tavsiyeleri bunlar güzel çocuklar. Hemen bakalım artık şıklarımızda neler var. Olayı anladık çünkü. What does not follow one of the suggestions offered by World Health Organization? Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyelerine göre diyor arkadaşlar. Bu önerilerden hangisi takip etmez? Kim takip etmez diyor. Bakın burada Oliver, Emily, Daniel, Isabella var. Tamam mı arkadaşlar? Bunların dördünden hangisi bu tavsiyeleri takip etmiyormuş? Bakalım.
Oliver ne demiş? I usually make. Ben diyor genellikle yaparım bir salata evde ve getiririm diyor arkadaşlar. Bring it to, getiririm onu diyor işe, for my lunch. Benim öğle yemeğim için. Benim öğle yemeğim için işe götürürüm ve evde yaparım. Arkadaşlar bu kurallara uydu. Evde yemek pişiriyor bakın ve taze yapıyor. Salata pişiriyor değil mi? Ve işe götürüyor. Dışarıda yemiyor yani. Bu Oliver kurallara uydu arkadaşlar. Tamam mı? Yukarıdaki kurallara uyuyor mu uymuyor mu ona bakıyoruz. Emily ne yapıyor? I like every kind of dessert. Ben diyor tatlının her çeşidini severim diyor. Tamam mı? I like severim her çeşidini tatlının. Fakat ben yerim daha az tatlılar. Daha az tatlı yerim ve tuzlu yemekler. Tatlı ve tuzlu yemekler bugünlerde arkadaşlar, Covid günlerinde demek istiyor. Daha az yerim demek istiyor. Evet, bu da uydu arkadaşlar. Çünkü bize burada ne diyordu? Kullanma, bak, do not use too much. Kullanma tuz ve şeker. Tuz ve şeker fazla kullanma diyordu. Emily de sisteme uyuyor. Buradaki talimatlara uyuyor yani. Daniel arkadaşlar, I try to eat grilled ızgara diyor balık. Ben diyor ızgara balık yerim iki kere haftada. Bir haftada iki kere, two times. İki kere haftada yerim. As it's healthier than red meat. İşte bu daha sağlıklıdır diyor kırmızı etten daha sağlıklıdır diyor. Arkadaşlar bu da bu kurala uydu. Bakın kırmızı eti beyaz ete, işte beyaz eti kırmızı ete tercih ediyor. Balık beyaz ettir değil mi? Fish. Arkadaşlar Daniel de uydu. Bakın Isabella'ya bakalım. I always, always prefer. Ben her zaman tercih ederim diyor. Restoranlara gitmeye, yani lokantalara gitmeyi. Çünkü I dislike. Ben sevmiyorum cooking. Yemek pişirmeyi sevmiyorum diyor arkadaşlar. Ne oldu? Isabella yandı arkadaşlar. Isabella hep dışarıdan söylüyor. Dışarıdan alışverişi durdurmadığı için bunun cevabı D şıkkıdır. Isabella dinlemiyor arkadaşlar. Şu üç maddeyi biz burada bulduk. Ama stop eating out. Dışarıdan yemeği durdurun diyordu. Oysa bu yemek pişirmesini sevmediği için nedir? Restorana gidiyormuş. 1D arkadaşlar. 2'ye bakıyorum. Evet, 2. Bakın bir internet sitesi bulacağız şimdi. Chula and her friends are talking about how they spent time on different web sites yesterday. Arkadaşlar dün Chula ve onun arkadaşları diyor konuşuyorlar onların hakkında, talking about, bak hakkında, bir şeyin hakkında konuşma, about hakkında, talking konuşmak, konuşmak. Onlar diyor nasıl harcarlar onların zamanlarını farklı web sitelerinde. Different web sites. Different farklı demek. Farklı web sitelerinde nasıl zaman geçirirler onu konuşuyorlar. Bakın Chula diyor ki I watched movies. Ben diyor film izlerim ve studied İtalyanca çalışırım diyor. Ruby diyor ki arkadaşlar ben arama yaparım diyor.
Tips about different recipes. Tarif. Farklı tariflerin aramalarını yaparım diyor. Farklı tarifler, yemek tarifleri yani mesela o tarz şey olabilir. Lucy diyor ki arkadaşlar ben öğrendim diyor about hakkında latest event, yani son olaylar, son gelişmeler. Son olaylar hakkında, dünyadaki son gelişmeler, son olaylar hakkında arkadaşlar bilgiler öğrenirim diyor. Şimdi buna göre hangi internet sitesinde bunlar takip etmeli arkadaşlar? According to the information above, yukarıda verilen bilgiye göre which of the following is not, hangi cümle takip eden cümle değildir? One of the web sites they visited. Onların ziyaret ettiği bir web site değildir diyor arkadaşlar. Tamam mı? Onların ziyaret ettiği bir web site. Bakın. İşte www.filmchoice.com. Arkadaşlar film var. Movie var. Kimdi bu? Charlie. İşte şu movie tercih ediyordu. Değil mi? Extreme Sports. Evet. Arkadaşlar Extreme Sports yok. Cevabımız B şıkkı. Yukarıda hiç sporla ilgili bize bir bilgi vermedi çünkü. Bu yok, tamam mı? Peki Easy Cooking. Cooking'e kim bakacak arkadaşlar tariflere? Tariflere Ruby bakacak. Ruby tariflere bakıyor çünkü farklı tariflere bakıyor. Bakın arkadaşlar yemek, kolay yemek pişirme. Cooking ne demek? Yemek pişirme. D'ye kim bakacak arkadaşlar? News Around. Haberlerin etrafında. Haberlerin, son haberlere kim bakıyordu dünyada? Lucy. Lucy de buna bakacak arkadaşlar. Cevap B şıkkı böylece. Bunlar yukarıda var arkadaşlar. B şıkkı yok. Tamam. Hemen geçtim 3. soruya. Evet. 3. soruda hemen 10 numara gözüküyor arkadaşlar size. 3. soruda ne diyor? Read the text. İşte metni oku. Look at the visual. Görsele bak and complete the statement. Arkadaşlar ne diyor? Yani tamamla diyor. Beyanı, ifadeyi tamamla. Bakın burada bir ifade vermiş çocuklar. Burada bir iki ifadeyi nokta nokta koymuş arkadaşlar. Bunu tamamlayacağız. Ama önce şu metni okumamız gerekiyor. Burada neler var bakalım. A university club is, yani bir üniversite kulübü organize ediyor 5 günlük aşırı sporlar, spor kampı öğrenciler için. Öğrenciler için bir spor kampı organize ediyor arkadaşlar bir üniversite kulübü. Kulüp diyor hazırlıyor bir form. Arkadaşlar bir form hazırlıyor. Bulmak için <clears throat> dışarıdan öğrencileri tercihlerini aktiviteler için. Yani aktivite yapmak için öğrencilerin tercihlerini bulduracak arkadaşlar bir form hazırlamış. İşte bu form diyor arkadaşlar. Please tick the activities you want to join. Katılmak istediğin, join arkadaşlar, katılmak istediğin aktiveyi tik at diyor. Tik at diyor, tamam mı burada? Bakın çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Cumartesi, pazar nedir arkadaşlar? Hafta sonu olduğunu bileceğiz. İşte bunların hafta içi olduğunu bileceğiz. Ve buradaki sporların anlamlarını bilmek zorundayız çocuklar. According to the form, students can try. Arkadaşlar diyor ki forma göre öğrenciler yapabilir diyor. Yani öğrencilerin yapabileceği bir şıkkı bulacağız arkadaşlar. Bakın aslında hemen bakalım. İşte an air sport. An air sport, hava sporu, A şıkkından başlıyorum.
Aslında B, C'den başlayalım çünkü A cevabımız arkadaşlar. An air sport 1 diyor. Hava sporu, hava sporları yapabilirler. Her gün except Sunday. Pazar hariç. Pazar hariç her gün hava sporu yapabilirler. Bakalım arkadaşlar. Pazar ne var? Scuba diving, kayaking. Tüplü dalış ve kano sporu var arkadaşlar. Tüplü dalış ve kaya sporu var. Kano sporu. Peki bunun haricinde hava sporu var mı? Bakın paraşüt, sörf, değil mi? Dağa tırmanma, kanatla uçuş, ayağına ip bağlayarak atlamak ve kaya tırmanışı. Yamaç paraşütü arkadaşlar, bu yamaç paraşütü, bu da kano. Bakın evet, pazar hariç diğer bütün günlerde havada yapılan sporlar olduğu için arkadaşlar nedir? A şıkkı benim cevabımdır. Evet, bunu yapabilirler. B, C, D şıklarına bakalım arkadaşlar. Bak su sporları diyor Perşembe ve Cuma. Arkadaşlar bakın su sporları Perşembe Cuma değil. Perşembe Cuma'ya bakıyorum. Hiç su sporu yok, hava sporu var. Su sporu pazar günü arkadaşlar. Bakın tüplü dalış ve kano sporu. Değil mi? Bu gitti. Tamam, bu yanlış. Diyor sadece takım sporları çarşamba günüdür. Arkadaşlar bakalım. Çarşambaya bakalım. Çarşamba günü ne var? Paraşüt ve sörf var. Paraşüt ve sörf yalnız da yapılır arkadaşlar. Takım sporları değildir ki. Takım sporları değildir. O yüzden gitti. Tamam. Indoor sports at the weekend. Hafta sonu diyor kapalı sporlar var. D'ye bakalım arkadaşlar. Hayır. Yamaç paraşütü, kano, tüplü dalış ve kano sporu hepsi arkadaşlar açık alanda. Açık alanda yapılan sporlar. O yüzden bu da gitti. Hepsi yanlış. A şıkkı doğrudur çocuklar. 5'e 4'e geçtim. Evet, diyor ki arkadaşlar bakın ilk cümleyi iyi okumamız lazım. Gerçekten İngilizce sorularda okuyup anlamaya yönelmiş. Evet, şuraya bakalım. Teksti oku diyor. Check the web site. İşte web sitesine bak diyor. And answer the question. Soruyu cevapla. Arkadaşlar şu cümle çok önemli benim için. Dördüncü sorunun şu ilk cümlesi bakın. Metini oku diyor zaten ya. Mary is 16 years old girl. İşte arkadaşlar ne diyor? 16 yaşında bir kız. Değil mi? Ve she loves, o sever diyor. Aşırı deniz sporları yapmayı sever. Bak bu cümleleri hep aklımızda tutmamız gerekir. She also like ve ayrıca diyor o sever diyor. Kadim eski yerleri gezmeyi de sever diyor. Visiting ziyaret etmek. Ancient place işte kadim eski yerler. But she doesn't find. O diyor wildlife interesting. Arkadaşlar yabani hayatı ilginç bulmuyor diyor. İlginç bulmuyor yani hoşuna gitmiyor. Yaban hayatını sevmiyor diyor. Bak but she doesn't find. Tamam mı? She has işte 750 doları var ve istiyor satın almak bir tur kendisi için. Kendisi için bir tur satın almak istiyor. Vahşi hayatı sevmiyor. Eski yerleri gezmeyi seviyor arkadaşlar. 16 yaşında ve aşırı deniz sporları seviyor arkadaşlar. Bakın hepsinin anlamını açıkladım. Şimdi bu nereye gidebilir?
Şimdi güzel çocuklar, bakalım. According to the information above, arkadaşlar yukarıda verilen bilgiye göre, yukarıda verilen bilgiye göre arkadaşlar, which of the following, hangisi takip eden cümledir? Mary'nin seçebileceği bir turdur arkadaşlar diyor. Bakın şöyle kaldırayım. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın. A nature tour. A nature tour'u inceleyelim. Walking on different coast. Kıyılarda yürümek diyor arkadaşlar. Age 15. 15'ten yukarısı ve 800 dolar gerekiyor. Arkadaşlar Mary'nin 750 doları olduğu için, Mary'nin 750 doları vardı ya. 750 doları olduğu için A nature tour gitti. Parası yetmiyor arkadaşlar buna. Parası yetmiyor çünkü burası 800 dolar. Elinde 750 dolar var, olmadı. Arkadaşlar Safari Tour'a geçelim. Bakın şu Safari Tour Discover Kenya. Kenya'yı keşfet diyor arkadaşlar. Bakın hep vahşi hayat var, yabani hayat var. Vahşi hayatı, yabani hayatı sevmiyordu, ilgilenmiyordu arkadaşlar. Nereden anladım? But she doesn't find wildlife interesting arkadaşlar. Şurada diyordu ya. Burada yabani hayatı sevmiyordu. Bu da gitti. Safari Tour da gitti. Boat Tour var arkadaşlar. Boat Tour bakın. İşte Ada Hopper, Hopper Adası. Learn to surf, surf öğren diyor. 18 yaşın üstü. Arkadaşlar bakın bu dikkatimi çekecek burada. 18 yaşın üstü oldu. Buraya da yaşı yetmiyor boat tour'a. Neden? Çünkü evet, çünkü burada ne var arkadaşlar? Yaşı yetmiyor. Ne diyecektim? Burada yaşı yetmiyor arkadaşlar. 16 yaşındaydı. Ha. Evet, zil çaldığı için dikkatim dağıldı arkadaşlar da kusura bakmayın. Önemli bir şey bekliyorduk. Haber bekliyorduk. 16 yaşında olduğu için 16 yaşında olduğu için yaşı yetmiyor buraya da. Arkadaşlar historic tour. Cevap historic tour. Ne derdi? Bakın Mısır'ın en iyisi diyor. 5 yaş üstü ve 700 dolar. Evet. Tarihi yerleri de gezmeyi seviyordu arkadaşlar bu kız Mary. Değil mi? Uygun. Tarihi yerleri, eski yerleri gezmeyi seviyordu. Nerede demiştik onu? O seviyor. İşte ziyaret etmeyi eski kadim yerler. Kadim yerleri ziyaret etmeyi de sevdiği için arkadaşlar cevabımız B şıkkıdır. Hemen son soruya geçtim güzel çocuklar. Arkadaşlar son soru da çok güzel. Bakın hemen burada anlayacaksınız zaten. Tom, David işte metini oku, tabloya bak diyor arkadaşlar, soruları cevapla. Tom, David, Alice, Mary ve are nedir? Erkek kardeştirler ve kız kardeştirler diyor arkadaşlar. Brothers and sisters who have different, farklı sorumlulukları olan evin içinde ve farklı günlerde. Burada onların diyor bazı bilgileri verildi. Bazı sorumlulukları verildi. Arkadaşlar bakın Tom, David, Alice ve Mary'nin sorumlulukları burada ve aynı sorumlulukların kelime anlamları değiştirilerek vermiş farklı günlerde yapılma olayları. İşte yukarıda verilen bilgiye göre arkadaşlar diyor bak göre değil mi? Yukarıda verilen bilgiye göre, işte yukarıda verilen bilgiye göre who has a chore at the weekend? Hafta sonu. Hafta sonu diyor kim iş yapar diyor. Arkadaşlar Tom bakın prepare hazırlamak. Hazırlamak yemeği. Tom yemeği hazırlar. Bakın nerede görüyorum onu? Thursday. Perşembe günü cooking. Yemek pişirmek. Tom burada arkadaşlar. Perşembe günü Tom gitti. Hafta sonu değil.
David must wash the clothes. Elbiseleri yıkayacak David arkadaşlar. David nerede? Friday doing the laundry. Çamaşır yıkamak arkadaşlar. Friday'de David de gitti arkadaşlar. David de değil. Alice is responsible. Alice'nin sorumluluğu diyor arkadaşlar. Dışarıda. Dışarıdaki işler diyor. Dışarıdaki işler nerede arkadaşlar? Alice Monday'de bakın. Pazartesi doing the shopping. Alışveriş yapma işi. Alışveriş nerede yapılır? Dışarıda yapılır. O zaman Alice de gitti arkadaşlar. Mary is in the charge of cleaning of the floors. Mary nereden sorumluymuş arkadaşlar? Yerlerin temizliğinden. Yerlerin temizliğinden sorumlu. Sunday'e bakıyorum arkadaşlar. Pazar günü vacuuming. Vakumlama neyi? Yerleri çekecek değil mi? İşte paspaslayacak, halıları temizleyecek. İşte Sunday pazar günü arkadaşlar hafta sonu olduğu için ondan kim sorumluymuş? Mary sorumluymuş arkadaşlar. Cevap D şıkkıdır güzel çocuklar. Hepsini size açıkladım arkadaşlar. İngilizce soruları da uzun sürüyor. Kelime bilgisi gerekiyor. Mutlaka bu kelimelerin anlamlarını, farklı farklı anlamlarını ezberleyin. Soru tarzını görüyorsunuz. Ne kadar çok kelime bilmek o kadar İngilizceye hakim olmak demek. Evet güzel çocuklar, İngilizceyi de bitirdik. Sıra matematik ve fende arkadaşlar, takipte kalın. Hepsini anlatıyorum güzelce. Mayıs ayı sorularını da bu şekilde bitiriyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Sınav Uzmanı kanalında hepinize faydalı bir sürü içerik bulacaksınız. Mutlaka diğer videoları da izleyin. Yorum yapın, anlamadığınız yerleri sorun. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.